Spontane bilim şenliği. Yıllardır katıldığımız bilim şenliklerinde genelde öğretmen ya da akademisyenlerin çocuklar için ürettikleri proje fikirlerini çocuklar ezberleyerek bir robot gibi anlatmaya çalışmakta ve konu hakkında yeterli bilgi sahibi olmadıkları için ve projede çok fazla emekleri olmadığı için sorularda hep genelde baştan sona aynı projeyi bir kez, birkaç kez tekrarlayarak anlatmaya çalışmaktadır. Bu nedenle bir uluslararası seminerde gördüğüm bir çalışmadan esinlenerek öğrenciler ve öğretmenlere yönelik bir e, proje geliştirdim. Spontane bilim şenliği. Bu çalışmada her grup için bir kutu yapılıp içine birer soru cümlesi yazılarak, örneğin susuz kaldınız ve elinizde bir şişe kirli su var. Bunu nasıl temizlersiniz gibi e, atılarak ardından kutu, kutu içine bu sorunu çözmeye yönelik ilgili ve ilgisiz malzemeler konulur. Ve bir saatlik jüri sürecinde akademisyenler masaları gezerek öğrencilerin bu sorunu çözümlemelerine yönelik geliştirdikleri yöntemleri sorgulayıp bilgi ve beceri düzeylerini ölçmekteler. Ve günün sonunda katılan her ekibe ödül verilerek öğrencilerin yaratıcılık konusunda teşvik edilmesi sağlanmaktadır.